Gaziantep'te geri dönüşüm fabrikasında çıkan yangın itfaiye ekiplerinin yaklaşık 7 saatlik çalışmasının ardından kontrol altına alındı. Yangın dün akşam saat 22 sıralarında Gaziantep 3. Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren bir geri dönüşüm fabrikasında çıktı. Bayram tatili nedeniyle kimsenin fabrikada olmadığı esnada fabrikadan dumanlar yükselmeye başladı. Fabrikanın depo kısmı bir anda alev almaya başlarken yangın kısa sürede büyüdü. Fabrika içerisinde yanıcı plastik maddelerin bulunması nedeniyle zaman zaman patlamaların da yaşandığı yangına Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi ile Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi İtfaiyesi birlikte müdahale etti. 45 araç 80 personelin söndürmeye çalıştığı yangının çevredeki fabrikalara sıçramaması için yoğun çaba sarf edildi. Yaklaşık 7 saatlik çalışmanın ardından yangına 8 noktadan müdahale eden itfaiye ekipleri yangını kontrol altına aldı. Yangın 1500 ton suyla 5 ton köpük kullanarak kontrol altına alınırken büyük maddi hasarın meydana geldiği fabrikanın içi kullanılamaz hale geldi.